Şşt, ay yavaş biraz, Efe uyanacak.
Ama patırtı yaptınız ya. Ne oluyor?
Vallahi ben bir şey yapmadım baba. Günü sordu. Çarşamba dedim. Bir insana sırf çarşamba dediği için bu kadar yüklenilmez ki.
Tanışma yıl dönümümüz Ali.
Vallahi mi ya?
Ya! Nasıldı maç? İyi miydi bari?
Maç mı? Ne maçı Pınar? Nereden çıktı şimdi maç? Operasyondayım ben deminden beri, canım burnumda çalışıyorum ya.
Utanmıyorsun değil mi yalan söylemeye? Gözükme gözüme Ali. Zehir gibi polis ha. Al hayrını gör.
Ha?
Eh be yani coşturdun yine ya bunu.
Baba anlamadım ben şimdi. Nereden bildi ki maça gittiğimi?
İnsan bir aynaya bakar be. Şu surata bak. Surat değil, olay yeri. İpucundan geçilmiyor. 40 yılda bir maça kaçtın, onu da kıvıramadın. Beceriksiz Lale. Allah müstahakını versin senin.